Kim emir ve yasaklarına uyarak Allah'a karşı takvalı olursa biz ona bir çıkış yolu yaratır ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırırız. Allah'a güvenene o yeter. Demek ki sen Allah'tan korkar, Allah'ı zikreder, sen haramlardan uzak durur, haramlardan uzak durur. Kendini disiplin edersen Cenab-ı Hak senin ummadığın yerden seni rızıklandırır. Ummadığın yerden. Herkes 1 liraya alır, 1 lira 50 kuruşa satar, sen 1 liraya alır 10 liraya satarsın. Herkes bir işten 5 lira kazanır, sen 10 lira kazanırsın. Veya sen 2 lira kazanırsın, Cenab-ı Hak ona öyle bir bereket verir, sen 2 lirayla 12 liralık iş yaparsın. Allah'ın bereketine güven. Allah'ın afiyetine güven. Allah'tan afiyet dile. Allah'tan bereket dile. Cenab-ı Hak sana öyle bir şey yapar ki tozundan bereket verir, sen yürür gidersin. Sakın kibirlilik yapma, küstahlık yapma. Sakın tembellik yapma. Allah'a güvende şek şüphe yapma, sarsılma. Allah'a güven, Allah'ı zikret, haramlardan uzak dur. Allah seninle. Sen öyle davrandın müddetçe.